Kayıtta mıyız? Arkadaşlar şu anda kayıtta mıyız? Kayıttaysak bir el sallayın bakayım. Yoruma bir yorum atın kayıttasınız diye. <laughs> Neyse şimdi Abdullah ilk yolculuğumuzu başlatacak Allah nasip ederse. Bismillahirrahmanirrahim de. Hadi bakalım. Evet başlıyoruz. Abdullah bizim arabamızı ilk defa sürüyor. Bakalım nasıl sürecek. Tamam. Çalıştırması güzel. Aferin lan. O el freni yerini de biliyor. O aferin aferin. La bu ah indirdi. Kayma falan yok. O vites de tamam. Takma güzel. Oo evet arkadaşlar. Süper süper. Mükemmel bir kalkışla beraber şu anda köy yolunda gidiyoruz. Bakalım ilerleyen süreçlerde anlayacağız daha iyi bir şekilde arabayı nasıl sürüyor, sürmüyor diye. İnşallah kameramız güzel çekiyor. İlk defa böyle bir kamerayla çekiyorum. Bu yan taraftan çekiyor. İçimizi de çekiyor ama inşallah güzel çekiyor. Yavaş, buralar çukurlu. Acele etmeye gerek yok. Bizde anında köpek çıkabilir yani. Hiç biliyorsun bu işler böyle. Köpek, kedi, her türlü şey çıkabilir. Buralar biraz riskli ama yavaş yavaş süreceğiz. Allah nasip ederse inşallah. Tamam. Çok güzel. İkiye de takabiliyor musun?
Takarım.
Bir tak bakayım ama çok gaza bas, yani çok hızlı gitmeyelim. Sen araba sürmeyi biliyor musun zaten? He? La bu araba sürmeyi biliyor zaten, boşuna geldik buraya. Dur dur. Gitti köpek gitti. Aa, dur da.
Niye?
Nasıl niye? Gidin. Köpeğe getirin köpeği. Görmedin mi köpeği sen?
Yok.
Nasıl görmedin ya?
Niye? Niye?
Nasıl niye ya? Köpek çıktı önüne vurdun ha.
Yok.
Ha dur dedim mi nasıl dur? Dur dedim mi ne yapacaksın? Duracaksın da. La ilahe illallah ya. Ne oldu ya?
Bir şey. Bu beni alıyor.
He, kalkışı süper. Kalkışını beğeniyorum. Kalkışında bir sıkıntı yok.
Buradan aşağı yol var mı?
Oradan aşağı yol var da bu tarafa değil, sola doğru gidiyoruz. Şimdi fren olayını beğenmedim. Sıfır. Orada not düştüm yani ha. Köpek çıktı, kedi çıktı dediğim an durman lazım yani. Bir ikile bakayım.
Tamam, süper. Bak vites getirme olayı da güzel. Direksiyon hakimiyeti de fena değil yani ha. Ama bu bildiğin araba sürüyor. Kedi, kedi, kedi. Ya ne oldu?
Panikledim ya.
Ama bu durma işini biraz daha, neyse tamam. Çok güzel. En azından bak istop ettirmedi. Gördün mü?
Ben de ettirmem.
Aferin. Tamam. Araba kaymayacak. Yavaş yavaş durduracaksın. Ama kalkışı süper. Kalkışı mükemmel.
Şey
Şu anda arkadaşlar her tarafımız boş. Hiç kimse yok. Burada zaten buraları terk etmişler.
Baba.
Karşımızda göl var efendim o.
İkinci ben süreceğim.
İkinci Hüseyin sürecekmiş, tamam. Şimdi çukurları kontrol ediyorum. Anancı bir bulduğun çukura giriyor musun? Bakayım yani. Ha böyle bir hafiften içile bakayım. İçile bir göreyim seni.
Yol bozuk.
Ha?
Yol bozuk.
Oo. Yol bozuk. Aferin. Adam bak arabayı düşünüyor. Çok güzel. İkiye çekmesi mükemmel. Gazı veriyor hafiften. Bak yavaşla. Burası. Ya ama bu freni niye böyle kullanıyorsun? Lastikler ciddi. Debriyaj balatası ciddi. Yok, debriyaja bir şey olmaz. Fren olayına biraz panik yapıyorsun sanki. Ha?
Evet.
Aslında yapmıyor da olabilirsin. Ama araba sürmen güzel. Rahat. Boyun da uzun herhalde. Debriyaja falan ayağın güzel yetişiyor. Yakışıklı adamsın da. Arabaya yakışıyorsun yani maşallah. Ha buradan nasıl gideceksin? Ha, soldan, ha güzel. Aferin. Bak yol gitme şeyini de biliyor yani. Nereden nasıl gidileceğini de biliyor. Bu konuda da beğendim.
Baba bu şeyin kaç tuş yapacağız?
Ya başka ne yapabiliriz ki buna? Adam kaldırdı, indirdi. Güzel araba sürüyor yani.
Kaç yapacağız?
Ha? Bir tur daha nasıl kaçıyor?
O başladığımız yere gidene kadar.
Ha orada şurada bitiyor yol. Orada dönüp geri gideceğiz.
Sola.
Şu an buralar sıfır yani kimse yok buralarda ha. Ha böyle göstereyim size istiyorsanız. Bu arada gölümüz de kurumuş. Gölde bir şey kalmamış.
Harbi ya.
Çukurlara dikkat. Aman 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 aman. Haldan düştüm yar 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 yar. Aman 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 sana küstüm yar yar yar.
Nerede?
Şimdi buradan dönebilir misin?
Sen de o ya.
Ha?
Sen de bence hiç risk değil.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum değil. Uçurum mu? Yani cesaretin var mı dönmeye?
Var.
Baba senden vallahi.
Niye? Dur biraz daha gitseydin de.
Panik yapmaya gerek yok baba ya.
Doldurup. Neyse ben döneyim.
Sen de.
Dur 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 ben döneyim. Riske girmeye gerek yok. Yani Abdullah da dönerdi orayı ama riske girmeyelim.
Burada yine sen de diyeceğim baba herkese değil mi?
Ha, niye döneyim mi?
Ya eşit olsun boşver.
Vay, dönemem demiyor da eşit olsun diyor, görüyor musun?
Ben dönerim burada.
Ha?
Ay dönerim aşağısı uçurum giderim.
Ha, uçurum tamam, tehlikeye girmeye gerek yok.
Gaza fazla basın.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Kalkışı çok güzel. Çok beğendim. Aferin. Kim öğretmişse araba sürmesini güzel öğrenmişsin. Abim mi öğretti?
Dayım.
Kemerini takmamış.
Dayın? Aa, kemerini takmamış. Sanki ben taktım. Evet, kemerimizi takalım. Bak arabanın el frenini çekiyor, boşa alıyor. Süper. Aferin. Bak. Öğrenin, öğrenin. Öğrenin. İyi, aferin. Çok güzel. Kalkışı süper.
Baba burada debriyaj olsa ne yaparız?
Buraya olsa ne olur? Yandık da. Kerim abi ya riza aktı. İzi yok. Gel kurtar bizi Kerim abi. Vay! Orada mermi döşemişler baksana. Oha, ne atmışlar lan acaba?
Burada da var.
Oy, Allah muhafaza, burayı neyle delmişler lan? Kalın kalın mermiler girmiş oraya. Ah, çukura girdik.
Burada
Olsun. Olsun. Nasıl olsa abinin arabası değil. Kızmaz sana. Gerçi anan gibi değilsin. Anan her çukuru dolduruyordu. Buradan halama selam olsun. Halacım, uşağın senden iyi araba sürüyor bak söyleyeyim sana.
Arada bir kendimi yokluyorum böyle üçe taksam diye.
Yani uça takma çünkü yollar sıkıntılı. Ama köy çok güzel ya. Şuraya baksana. Keşke şu ev bizim olsaydı.
Aha ezan okunuyor. Aziz Allah. Şefaat senden ya Resulallah. Bu sofraya bereket. Yiyenlere afiyet.
Orada nasıl dön?
Şurada dönebilirsin mi?
Sen dön.
Yavaşla bakayım.
Sen dön ya.
Bir hafif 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 bir döndür bak.
Bak boş ver, sen döndür. Tamam.
Tamam dur. Geri gel. Bakalım dönebiliyor muyum? Aa, debriyaja basmadın ha.
Çöktü şu an.
Tamam hadi dön. Tamam kurtardık. Darlanmanıza gerek yok. Geri geri en fazla vururum. Uçurumdan uçmaktan iyidir.
Gel.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş.
Tamam. Şöyle gel biraz daha.
Gel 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 gel. Tamam. Tamam süper döndü işte. Burası geniş ama.
Bak şu an.
Tamam. Çok güzel. Aferin. Bismillahirrahmanirrahim. Ver gazı, ver gazı. Ha aferin tamam. Şöyle sağda çek. Arkadaşlar şu anda Abdullah bitirdi.
Tamam.
Sıra Hüseyin'de.
Ben de Hüseyin.
Hadi yazı tura yapak ya.
Ya sen hep birinci sen oluyorsun.
Tamam ben sana önceden işte. Evet.
El freni.
Tamam değişiyoruz.